Eski, sıkıcı skinlerinizden sıkıldınız ve güzeller güzeli yenilerini mi arıyorsunuz? Tradeit.gg ile saniyeler içinde kolay ve güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Tradeit'in devasa kataloğundan almak istediğiniz ürünü seçip kolay bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Steam üzerinden işleminizi onaylayın ve işte bu kadar. Piyasadaki en düşük komisyon oranları ve kusursuz arayüzüyle Tradeit itemlerinizi anında satma ve satın alma imkanı sağlar. PayPal, kredi kartı, hatta kripto para gibi birçok farklı ödeme yöntemiyle ödeme yapabilirsiniz. Binlerce memnun kullanıcısı ve mükemmel destek ekibiyle harika skinlerin tek adresi Tradeit.gg. Tradeit.gg ile bugün ticarete başlayın.
Catwalk'tan retake başlayacak. Kitleri var. O yüzden çok aceleleri yok. Bu arada Maltsi meydanda Imor'u bulunca durum eşit. Bu arada Metiz'den iyi bir headshot daha. Zor bir pozisyondu. Emstar kulübe içerisinde. XANTARES meydan girişine bakıyor. Catwalk'tan arkalayacak. woxic vardı ama Smoke'tan tahmin etti Metiz. Emstar kulübe içerisinde vurmaya devam ediyor. İkinci kill de geldi. Zaman geçiyor. XANTARES o kill'i alabilecek mi? Aldı. Teki gönderdi. 1 vs 1 pozisyon. Zaman yok. XANTARES çok akıllıca geriye doğru kaçtı. Kill'i de aldı bir de üzerine. Metiz'i buldu. Blitz. Prefire yedi Xantares'ten. Catwalk'ta ikinci oyuncu da XANTARES. Headshot'ı gönderdi. İki mermi attı. Kulübe içerisinde Metiz var. Calyx bu arada Eli'yi bulmuş meydan girişinde. Metiz'den iki tane tek. Göremedik açısından ama zınk zınk sesleri geldi. Şimdi radyodan ikili oyun. Bir headshot daha. Kitleri yok. O yüzden zaman kazandırmak önemli. Ama tek kapıda imorr çok rahat yakalandı. Yani kaçmalı pek oynamadı. Fight'e girmek istedi. Calyx aynı pozisyona geliyor. Zaman geçiyor yalnız. Eğer biraz daha zamanla oynar ve bir oyuncu yakalarsa işler karışabilir gibi. İlkini gördü. Spray'in devamı gelecek mi? Hayır. İçeriği biraz darlayabilirler ve içerinin kontrolünü alırlarsa sadece meydan kalacak mı? XANTARES. Güzel bir spray. Imor'un da yardım var. Meydan girişinde XANTARES gördü. Rakibinin 5 canı var sadece. Bir headshot daha gönderiyor. Son kalan Eli. Onunla XANTARES vurdu. 4 kill'le. Molotovlar gelmeye başlayacak. Default'a doğru gelen güzel bir Molotov var. Kulübe üzerine doğru var. Ama oradan açılan Blitz ölmeden iki tane kill almış Molotov'tan kaçarken. Aslında işini de yaptı diyebiliriz. İçeride hala oyuncu var. Emstar. Harika bir headshot geldi Boru'nun yanına doğru. Meydan girişinden Eli geliyor. Takas gelecek mi? woxic getiremedi takası. Son günde Metis'ten. Metis'in açısı kuvvetli. Xantares'in ayaklarını gördü ama XANTARES ona rağmen Krieg'le çıktı. Kill'i aldı. Elive hala window tarafında. Blitz sıkıştı yalnız. Yardım geldi Blitz'e. Miltsi Boru'dan iyi bir yardım getirmiş. woxic demir kapıdaki rakibini gördü. Güzel bir quick scope. Ama 2'ye 1 ve 5 saniye. Kaçması bile iyi olabilir. Çünkü timeout'tan sonra vuracaklar sanki. Harika bir no-scope geldi ama kurmaya zamanı yok. Elive'ı da vurdu. Meydan girişine doğru. Entry arayışında garaj arkasından Elive. Bunu buldu, yardım yok. İçeride 3 oyuncu var yalnız. İçerideki savunmaya bakar mısınız? Yani Çok iyi yardımlaşıyor şu an Enterprise savunması. Dikkatli, kontrollü bir takım hüviyetindeler. Mangus rampada M-Star'ı bulmuş. İkinci oyuncudan da haberdar bir flash geldi. Oo, o nasıl vuruş ya? Flick attı herhalde. GoTV'nin, daha doğrusu Spec modun birden fazla oyuncu vurabilecek kuvvetli bir yer. Zaten E-Live'ın da altta hemen asisti var. Cam kırıldı. Molotov'lar gönderiliyor. Default'a ve Mustang'e geldi ama Blitz kuvvetli yer demiştim. E-Live'ın da yardımı. Şimdi gözü de açıldı. Kulübeden çıkmaya çalışıyoruz. Blitz bir kill daha çıkardı. Mils'in yardımı var. woxic orada. Adım attığı anda yeri görülecek. Pozisyonu belli olacak. Görmüş olabilir belki Mils'i. Emin değilim. Şimdi gördü. Sağ duvarda olduğunu ve arkasında entry sonrası. İçeride çok kalabalığız çünkü meydana giden kimse yok. Rampaya doğru şimdi nade'ler gelmeye başlayacak. Flash geldi. Kör oldu Elive. Aşağı kaçmaya çalışıyor. Oraya bakmıyoruz. Bakmayınca Metis line-up'ını attı. Dördüncü kill. Mermisini de dolduruyor şimdi. Çıktı, ace'ini de tamamladı. Evet, Eko zamanı yine yarım round içeri doğru koşuyoruz. Demir'den ve kulübe içerisinden Metis imorr'u bulmuş. Blitz'in ikinci kill'i var. Mils'in yardımı. Calyx Dolka baktı. Ayaklarını görecek ve güzel bir peek geldi Calyx'ten. Enteresan bir wide peek gelecek gibi geldi ama Mangus çok da wide olmadı bu arada. Biraz dar olduğu için. Flick dahi atmadı. Şimdi rampa kontrolü alındığı infosuna sahip artık Mangus. Aşağı doğru 3 oyuncu. Bir tane de Secret. Gelmeye çalışıyoruz imorr'dan. Güzel bir headshot. Mils'i tek kapıdan peeklemişti. Böyle bir vuruşa ihtiyaç lazımdı açıkçası oyunu açmak için. Metiz geldi. Calyx'in killini çıkardı hemen. Durum 3 vs 3. Daha plant alamadık. 23 saniye var. Biraz sıkıştırabilir bizi süre. Tek kapıda o karbon bile gelirdi bu arada. İki oyuncu da utility ile beraber geldiler çünkü Blitz hata yapmadı imorr. Çıkış smoke ama kötü bir smoke o. Çıkmayabilir Mangus. Yerden bir silah alayım diye aradı ama tekrar bir AWP aldı. Şimdi yerden keleşe geçiş yapıyor. Ve doğrudan gelen imorr sızdı. Baş oyun kuracak. Rampada Mangus yakalanabilir. Çok kötü bir yerde kaldı. İki oyuncumuz birden eş zamanlı olarak onu gördüler. Yalnız Elive XANTARES'i buluyor meydanda. Calyx var hala orada. Elive. Kulübe içerisinden imorr. Blitz'e yakalandı. Son kalan M-Star. 1 vs oldu mu diye bakıyorum. Elive tam kutuya doğru indi. Orada M-Star zaten. Oo, bu arada rampaya doğru koşuyorlar. M-Star var. Orada ikili bir oyun var. imorr çekti Beretta'yı. Bir tane headshot, ikincisi gelmedi. Bu arada woxic'ten cat altından güzel bir yardım var. 4 vs 3 avantajı Eternal Fire yakaladı. woxic'in üzerine gidecekler. woxic bir headshot daha fakat Elive'dan yine plant alacaklar. B site boş. Ama double door'u açtı ve M-Star açar açmaz kill'i buluyor. Elive. 2'ye 1 pozisyon var orada. Çıkmak istemedi. 20 saniye yalnız. Artık hareketlenmek zorunda. Arkadan bir mermi geldi bu arada ona doğru.
XANTARES'i bulacak mı? Hayır, XANTARES hata yapmıyor. Geliyor Hacı Bekir lokumu. Fena değil. İki oyuncu yarı canlı. XANTARES imorr kokuyu aldı. Koklaya koklaya vurmaya devam ediyor. Tabii Mangus'un da bu glow saklaması gerekli olmayacağı için hani bonusu alamaz. Önce woxic'i duydu. Ondan bağımsız olarak da içerideki oyuncular. Spin'i ilk kill geldi. Mustang'e bakacak mı? Bakmadı. Neyse ki bakmadı. Şimdi bakacak eLife. Kulübenin üzerindeki yer belli oldu ve güzel bir double peek. Sonra meydan oyuncusunu sızdırdılar. Mangus içeriği görür görmez headshot. Altta iki oyuncu var. Aslında biri biraz daha rampaya yakın. Yani woxic rampaya bakıyor ama M-Star tek başına XANTARES pozisyonunda güzel bir headshot. İkiyi de vurdu M-Star. Alttan gelen rakibine bakıyor. Onu da vurmuş. Yerden keleşi aldı. Nereye bakacağını şaşırdı. Calyx geldi arkadan. 5 tane Glock var. Bu arada bayağı flash falan almışlar. XANTARES Elive'ı buldu. Ben bunu söylerken. Secret'tan geçmeye çalışıyormuş eLife. Flash bir kaldı XANTARES. Bu arada atladı Mangus. Aslında yani belki de biraz dikkatli olsalar C4'ü atlatabileceklermiş demir kapıdan. Mor kaçırdı çünkü. XANTARES geldi. Secret üzerinden buluyor Mangus'u. Son kalan isim Blitz. Enterprise biraz dikkat dağılsın diye bu round oynadı Glock'larla. Hiçbir yatırım yapmadan, daha doğrusu pek bir yatırım yapmadan diyelim. Birkaç tane niyet var o kadar. Dust 2 arkadaşlar genelde takımlar banlıyor Eternal Fire'e karşı. Yani hem Eternal Fire'ın iyi haritalarından bir tanesi hem de çoğu takım. Demir kapıdan direkt çıkacaklar gibi. imorr iyi tahmin. Demir kapıya güzel bir spray. Yalnız Blitz bu arada ilk kill almış. Calyx'ten yine takas var. Bu arada Eli çok iyi timing yaptı. imorr neyse ki Eli de bıraktı o açıyı. imorr şu an demir çıkışında bir peek denemesi. Yalnız Calyx tek başına kaldı Mustang'de. Oraya bakarlar mı bilmiyorum. Calyx inanılmaz whiffledi ama neyse ki kill çıkmış bari. Biraz geç kaldı yalnız Mangus kurmakta. XANTARES hemen çıkabilir. Çıktı ve vurdu onu. Mangus ön için demire doğru gidiyor gibiler. Blitz Molotov'tan çıkamadı. imorr XANTARES ikilisi. Önce bir spray sonra bir nade. Yalnız Eli site'e kadar gelmiş. Site'e kimse yok. Yukarıda tek başına yakalanmış durumda ama harika yardım geldi XANTARES'ten Calyx'e. Eli çok hızlı geldi. Meydan girişi XANTARES ilk kill alıyor. İkinci kill'de de zorlanmadı. Headshot'ı bulmakta. Calyx Mustang'den ayakları gördü Metis'in rahat. Oyun her zaman bu seviyede vardı demek. Yani hani sıkılıyorsan önce niye izliyorsun demiş. Bence burada oyunu gömmekten daha çok oyunun 20 yıldır burada olup izlendiğiyle alakalı bir durum var. <laughs> Bence böyle yani.
Oo, Blitz'ten güzel vuruş bu arada XANTARES'e. İyi reaksiyon. Son kalan oyuncu olacak ve onda woxic'e doğru nade'ler var. Yalnız Elive'ı sızdırdılar Secret'a. Rampada M-Star güzel bir kombinasyon. Molotov üzerine spray. woxic cat altında. Hop. Blitz düştü. Evet, Elive oraya zorluyor. 25 saniye kaldı. Zamanı kalmadı bu arada Enterprise'ın koşmaları gerekecek artık. Rampada M-Star'ın açısı kalmadı. Ona rağmen birini aldı gitti. Arkadan iki oyuncu gelecek. Son 15 saniye. Mengus. Bir timing daha. Armor falan çektiler. Özellikle Scout Armor var. xantares bu arada Blitz'e iki mermi attı. Sanırım yine kırmızı arkası bir boost deniyordu Enterprise. Şimdi xantares yalnız garajda sıkışmış olabilir. Double peek geldi. Neyse ki birbirlerine çarpıştılar ve xantares İki kill de oradan çıkıyor. Metiz hala onu arayacak. Hop! Gökten frek yağıyor. Son kalan Mengus. Armorsız keleşi var. Aim punch yiyecektir fight'ta. imorr onu arıyor şu an. O da onu arıyor. imorr havada ciddi hasar aldı. Hop! M-Star. woxic smoke arkası. Rahat buldu Elive'ı. Hemen aşağı doğru kaçacak. Metiz meydan girişinde uzak mesafe. xantares kaçırmadı yine bu aim fight'ı. imorr hasar veriyor. Yalnız Blitz bu arada içeri sızdı. Retake başlayacak. Catwalk flash geldi ama XANTARES'in canı çok az yani. En azından takasta yapsaydık onu. M-Star giriyor Catwalk'a. woxic kaldı boru içerisinde. Zaten son round. Güzel bir vuruş geldi M-Star. İkinci oyuncu da gördü. Harika bir spray geldi. Demir arkasında Blitz'i var. M-Star atladı. Ya Hero ya Merro. Bastı Ninja'ya. Yok. Koşuyor da xantares sesleri duyuyor. Uf, Metiz'den güzel bir headshot. Kayarak. 35 saniye. B'yi hızlandıracaklar. B'de iki oyuncu var. imorr geri kaçarken yakalandı. İki harika headshot. 3 gelir mi? Gelmedi, geri döndü. Mengus bu arada boru içerisinde. Calyx Blitz'i bulunca Mengus'la beraber Elive kaldı. Son 15 saniye. Kapıdan mı çıkacaklar? Zamanları da fazla yok. imorr. Güzel bir spray. imorr. Blitz'i bir ses yaptı ve biraz da riskli bir peek. Smoke patlarken denemişti. Gap'li o smoke. xantares oradan rahatlıkla görür. Demir kapı tarafında Blitz şansını deneyecek. Açılı bekleyen bir oyuncu var. Off angle. Oradan bakması biraz zor. imorr. O fight'ı kazandı. Meydan girişi XANTARES'in kill'i geliyor. imorr bir tane daha vuruyor. Hop. Abi Observer'a bak. Eli kill'inden sonra ikinci kill gelecek mi? Hayır Metiz ama Calyx'in takası var. Calyx. O ne oluyor lan? <laughs> Calyx havada paranda attı. <laughs> Oğlum böyle <laughs> topaç gibi dönmeye başladı.
Neyse, 3 vs 3 retake başlayacak. Blitz'in açısı kuvvetli yalnız. Orayı biraz smoke'lu da kullanacak One Way ve rahat vurdu. Zaten altında Mangus var. Son xantares. 33 can. <laughs> Helikopter gibi, aynen öyle. Tornado. Nate geldi. Mangus yalnız yavaş yavaş çıkıyor. Imor'un olduğu yere bakmadı neyse ki. Imor'dan güzel bir hareket. Orası da biraz karanlık köşe. İyi değerlendirdi imorr. Şimdi içeri doğru demirden giriyor gibiyiz. Metis. Metis alo. Demiri fark etmedi. Yalnız orada yakın oyuncu Blitz. Xantares'in takası. xantares ikinci kill'i de alıyor headshot yemesine rağmen. woxic de Eli'yi vurmuş. Miltzi oradan nasıl çıkacak o AP'yle? Yani saklamasına çok gerek yok parasal olarak ama Elive smoke arkası geldi. woxic sanırım kolunu gördü, omzunu. O yüzden görür görmez Elive rahatlıkla buldu. Şimdi içeri doğru double nade var. Default'a attık ama şansımıza orantta kimse yok içeride. Yalnız içeri doğru Metiz girdi. Ayakları görmüş olabilir. Ne yapıyorsun? Oradan Keleş'le fight'e girilir mi? Geldiğini fark etti. Güzel flash. Full kör. Solundan koşuyorlar. İlk kill aldı. Bir flick denemesi başarılı değil. Ve son kalan Mangus'un da üzerine Molotov geldi. Mermi geldi galiba bir yandan chatte. Bunu göremiyoruz ama Mor yana yana vurmaya devam. Geldim geldim, buradayım. Bilgisayar başında değilim arkadaşlar. <clears throat> Infoyu verdi. Metis koşuyor Ruins'tan ve zor da olsa iyi bir headshot. woxic New Box tarafında kendini saklıyordu. Şimdi Metis bir yandan CT'ye bakmaya çalışıyor. Bir yandan B'ye bakmaya çalışıyor. Güzel. Yani M4 ile orada olması biraz zorlayabilir pozisyonunu ama üstüne koşmadılar. İkili geldi. xantares de görmüşlerdi. Calyx de yardım ediyor. Agresif mid savunması. Olmaz bir reaksiyon verdik. 3B yapıyoruz şu an. Calyx tek başına AP ile. Bakalım karbon gelecek mi? En azından bir tane daha vurması gerekecek ölmeden. Yoksa 3'e 3 kalacak pozisyon ve Calyx kaçırmıyor. Kısadaki sesi duydu. Calyx herkesi vuruyor. Ne bir tanesi. Son kalan Mangus da silahını saklamaya gidebilir. 15 saniye kaldı. Ortaya geniş bir çıkış. Calyx'e bakan yok. Calyx de 3 kişiyi rendeledi. Mangus da iyi live kaldı. xantares kör. Mangus'un takısı gelmiş. Timing'i kendi yedi. Çok iyi. 74 canlı oradan çıkması. O bu arada Metiz yanıyor. Alo. Metiz fark etmemiş banner'da. Böyle sağ tarafta canının Molotov'tan sıfıra inmesini gördüm resmen.
Hop. Calyx havada uçtu. Evet, oyun ortaya doğru birleşecek gibi. Woxic ilk kill'i alıyor. Emstar iyice yaklaştı. Yakın mesafe. Güzel bir headshot. Flash peek de geldi. Mengus gelişine ayak içiyle bıraktı Emstar'ı. Son kill de Xantares'ten. P9'de geri kaçmasına pek gerek yok. Açılı dursa yeter. Hop. Hop. Olmadı. İkinci kill de gelmeliydi bence ama. Metiz vurmuş. Uf. Orada bir delay oldu. XANTARES böyle devam ediyor. Plant geldi mi? Aman. Defuse geldi. Mengus bir tane daha body shot var. Hemen bir boost yapacağız. Bu arada evde Mengus XANTARES ilk kill almış. XANTARES ikinciyi alamadı. Mengus'u burada beklemez tabii ki de Calyx. Ve aslında yine site'e girmeden iki kişiyi vurmalarından hatta üçü de sayabiliriz bence. Bu da 4 mü olacak? Hayır. Imorr haylandı. Gibi gibi gibi. Uf, XANTARES güzel bir headshot. Blitz'in takası var. XANTARES 2'yi vurabilecek mi? Eski Deagle olsa ölmüştü herkes belki ama Calyx hala boost'ta aşağı atladı şimdi. Güzel bir vuruş daha var Calyx. Çok ekstra iş yaptı ama tam kutuya. Şimdi Miltsi oraya doğru yerleşti. Karbon attı. Woxic'in canı 16. Çok fazla zamanı da yok. Saman üzerine doğru çıktı. Yerini de bilmiyor rakibini. Kafayı gördü mü? Şimdi gördü. Aa! Nasıl ya? Yalnız midden çıktılar. Woxic bunu duymamış olabilir. Ve uzundan akıyorlar şu an. XANTARES of paket servis bir tane daha geldi. Eli vurmuş bu arada. Woxic de mid'i vuruyor. İşte arkadaşlar hep. Yani bakın kimler arkadaşınız kimler değil arkadaşlar. Şimdi XANTARES. B'de iki tane kill. Üçüncünün de ayaklarını gördü ama Blitz'ten cevap var. Bu arada tabii yani en fazla iki kişi var diyorlardır. Kötü bir çıkış. Calyx değerlendirdi. Blitz'ten yine bir cevap var. Woxic çok riskli bir pozisyon. Flash arkasını döndü. Smoke arkasını döndü. Yavaş yavaş peki de ilk kill aldı. Kaçtı oradan. Yakın mesafe. Yüksek sensin avantajları tabii böyle scope'la bakabiliyor ama New Box'ta oynayacak. Yalnız Molotov geldi oraya. New Box'ta Dark arasında sıkıştı. Anti flash bekleyeyim dedim ama dedi ama yani bir tabii cross da koymak lazım. XANTARES biraz riskli bir hareket. Bayağı süre harcandı bu arada. Takaslı oyun. O yüzden Calyx Lurk'te birden fazla oyuncu yakalayabilir. Blitz. Oo. Kaç vurur? Hadi 2. 2 olsun. 3 plase. Yok. İlk en yakındakini vurunca uzaktakiler kaçtı bu arada. Eli'ye bir headshot gelmiş. Zaten sonunda yakalıyor. Vietnam'ı da vuracağız gibi. Hop kim atlar? Ben atlayayım sen atla. C4 düştü. İnanılmaz. Neyse ki M-Star vurmaya devam ediyor. Woxic çıktı. Flash peek'i aldı. Bu arada iyi kaçtılar ama açıkta kaldı Elive.
Ve hızlandırmak isteyebiliriz. xantares. Meti smoke'tan çıkarak iyi bir timing yapmıştı. O kirişi de alacağız. B tarafında round'u bitirmeye çalışacağız. Ruins üzerine doğru flash'ını bıraktı Mangus. Kafeye doğru denemeler. <laughs> Çok akıllı bir hareket yaptı. Ankesörlü kullanıyorum evde. O bu arada Mangus Elive ikili almış. Mangus da pozisyon kuvvetli. Yardım etmiyor kimse çünkü ikili açı vardı orada. Mangus tam kapı diye. İnanılmaz timing. Blitz tam cross'unu kapattı, scope'unu kapattı. İkinci kill de geldi woxic'ten. Şimdi gidip AP'sini de alır oradan. 12. round Enterprise'ın da bütün silahları düşüyor neredeyse. VK'ya gidecekler. Kalista hala Mark'ten var. Onu bir yere... Oo. Tamamdır, onu öyle yapalım. Blitz Smoke'taki o açıklığı biraz kullanmak isteyebilir. Anti-flash pozisyonuna geçti. Kapadı gözünü. Güzel bir Deagle spray'i. Neyse ki Imorr'dan cevap var. Yalnız Smoke'tan ikinci oyuncu ayaklarını gördü galiba. Evet, gördü imorr. Ha? Woxic. Oo, şu an evet. Arkası önü hain molotoflarla çevrilmişti. M-Star flash peek alacak. Oyuncular gelecek. Ve çok güzel bir double peek oldu. Alt üstü tam arasına gitti mermi. Yalnız Eli kendini iyi saklıyor ama imorr saklayanları bulur. Sanırım kutuya çıktığını düşündü. Minimap'ten bakıp. Hani Ruins'teki kutunun üzerine falan ama. Evet, imorr bayıldı. 2 vs 3 retake. Yalnız çok zamanları kalmadı. Hızlandırmaları lazım. Newbox'tan xantares. O kill aldı. Peeklemek zorunda hissetti kendini. Ve savunma yaptılar. B tarafında birebir takas. Imorr'la Blitz. Bu arada Elive ortaya kadar geldi. Xantares'i vurdu. Calyx'in hemen second'dan takası var. 3 vs 3. Gördü galiba. Ya da gördük mü? Hayır. Calyx'in de Molotov bıraktı. Yakalamalıyız ama. Ölürken yanında birini daha götürdü Blitz. 8 saniye var yalnız. Kurmak zorunda Calyx ve korumak zorunda olan da bir... Oo, bu nasıl gitmedi ya? Bir de 6 canı var sadece. woxic CT'ye bakıyor. Güzel bir vuruş. Zor bir vuruş. Smoke geldi. Onu da fark ettiler ve woxic harika vuruşlarla beraber. Uf. Varanda'ya yine agresif almak istediler. İyi live. Blitz ikilisi. Burada evden atladık yalnız pite. Bayağı site'ı vurdu Coldzera'yı. M-Star. İkinci oyuncu smoke arkası Eli mini pit'te. Çok az canı var. woxic lurk'ü bekliyor. O da güzel bir vuruş. 3 vs 3'e geldi pozisyon. Molotov yakmaz M-Star'ı.
Yalnız kısadan çok iyi yürüdü. Onu bilmiyoruz. Kısadaki oyuncuyu. Mengus rahatlıkla geldi. Graveyard'ı vurdu. Bir oyuncu evde, onu duymuş olabilirler. Emstar göğüs kontrol. Yapıyorlar. İkili oyun var. Oraya doğru Molotov geldi. Metiz yaklaşıyor. Çıktı. Tam bir cengaver. Bir flash pick daha gelecek. Kemere doğru koşuyor imorr. Arkalı önlü yapıştırdı. Tertemiz beta. Imorr Eli'yi bulmuş. Mengus'un da yeri belli. Onu da zaten imorr bitirdi ve imorr Ace'le beraber.